Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir Gönen Armutlu köyümüze geldik. Armutlu köyümüzde dereye cephe, çift yolu olan 710 metrekareden oluşan hobi bahçelik yerimizin tanıtımına geldik. Harika bir yerdeyim. Aslında iki köyün arasında gibiyim. Şöyle Armutlu köyümüzü göstereyim. Küçük şirin köylerden bir tanesidir şurası. Bizim hobi bahçemize yürüme mesafesinde. Ana asfalt boyunda bizim yerimiz. Şöyle geri dönelim. Yine diğer köyü göstereyim. Hemen arka tarafta, karşı tarafımda da Hafız Hüseyin Bey köyü var. Evet, bu yoldan geliyorsunuz. Gönen merkeze yaklaşık 20 kilometre mesafedeyiz. Bu yoldan geliyorsunuz. Dilerseniz karşı taraftan yoldan geliyorsunuz. Bizim yolumuz sol tarafta. Şöyle ben size dere kenarımı, yerimi göstermeye devam edeyim hemen. Bu deremizi zaten görüyorsunuz. Yaz kış bol su var burada. Şöyle göstereyim. Hatta biz bugün çekime gelirken şurada birkaç tane çok güzel hobi bahçelik evler yapmışlar. Prefabrik tarzı. Şimdi dereden suyunuzu çekebiliyorsunuz. Burası şöyle göstereyim. Bu şekilde devam ediyor. Evet, diğer yolumuzda, resmi yolumuz da burada. İsteyen tabii ki bizler müşterilerimize her daim olduğu gibi ada parselleri paylaşabiliyoruz. Burası da resmi yol. Zaten ana asfalta gösterdim. Şöyle devam edelim. Elektrik direğimizin hemen sol tarafı, yani dereye sınır olan kısmı satılıktır. 710 metrekareden oluşmakta. Burada ne yapabilirsiniz? Etrafı çevirirsiniz. Toprakları çok verimli. Dileyen köye de yürüme mesafesinde. Evet, şöyle göstereyim. Şuradaki çalılıklar, ağaçlar hepsi bizim arazimizin içerisinde. Evet, su sesini duymak isteyen şöyle göstereyim. Köprü bile yapmışlar çünkü yaz kış akan çok güzel bir deremiz var burada. Ağaçlar bizim dereye sınırımız. Bir tarafta ana asfalt, bir tarafta resmi yolumuz. Etraf şöyle, zaten göstereyim tekrardan. Şurada Hafız Hüseyin Bey köyümüz var. Şöyle göstermeye devam ediyorum. Evet. Burada da değerli takipçilerimiz, bizim kendi köyümüz Armutlu'da. Şu yolu yürüyeceksiniz, direkt köydesiniz. Bu arada Sarıköy'de 5-6 kilometre mesafedeyiz bizler. Sarıköy'de eczane ve bütün marketler, aynı zamanda sağlık ocağı mevcuttur. Köyümüzde de ufak bir yerimiz var. İhtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz ekmek, meyve, sebze problemi zaten yok. Şurası da çam ormanı. Tam karşısı. Evet, dağların eteklerindeyiz. Mis gibi havası var buranın, Armutlu Köyü. Güzel köylerden biri. Özellikle dere kenarında bir yerim olsun, ben hobi bahçesi yapacağım diyorsanız güneş enerji panelinizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Dereden su çekebilirsiniz. Köylere zaten her zaman iznim var. Siz de buradan dereden motorla su çekebilirsiniz. Neredeyse köye de yürüme mesafesindeyiz. Şöyle sizlere paylaşayım.
Evet, yerimiz bu şekildedir. Drone'da daha da iyi anlayacağınızı düşünüyorum. İşte sevgili takipçilerimiz 710 metrekareden oluşan hobi bahçelik. Köyümüze yürüme mesafesindeyiz. Dereye çepe harika bir yer tanıttım sizlere. Gösterdiğim gibi etrafımız komple dağlarla, çam ormanlarıyla kaplı. Sarıköy'e gidebilirsiniz. 5-6 kilometre mesafedeyiz. Çünkü Gönen Sarıköy'e bağlı, Sarıköy Gönen'e bağlı ve aynı zamanda bütün büyük marketlerin, sağlık hizmetinin olduğu bir yerdir. Buradan çok yakın bir mesafedeyiz. Güzel bir yer tanıttık. Özellikle dere kenarında hobi bahçelik bir yer arıyorsanız burası tam size göre. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Telefon numaram 0554 377 32 33. Drone görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.